Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Ne? Gene mi sen?
Bugün V R'da çok farklı bir deneyim yaşayacağız. Tarihleri geri alıyoruz.
Tarihleri geri alıyoruz.
Bugün abi on beş Nisan bin dokuz yüz on ikiye dönüş yapıyoruz ve Titanic'in batış anını birlikte deneyimleyeceğiz. Batmaz batmaz dediniz, ne oldu şimdi? Gemi İngiliz veya Amerikan yapımıydı. Bayağı sağlamdı. Dünyanın en büyük gemisiydi zamanında ama ne yazık ki battı. Biz de bugün o anı deneyimleyeceğiz. Abi bir şey itiraf edeyim. Ben Titanic'in filmini hiç izlemedim hayatım boyunca. Leonardo abime buradan selam olsun.
Çok güzel Selahattin abi. Reklam yok mu ya? Selahattin abiden gel.
Sadece Erzurumlu dublajını izlemiştim.
<laughs> Gıdıklanıram, elə toxunma mənə.
Her neyse baboş, arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkartın. Bu oturarak oynanan bir deneyim. O zaman lafı daha fazla uzatmadan hemen geçelim. Böyle takıyorum gözlüğümü.
Gözlüğün. Allah değişik. Göz, gözlüğün.
Umarım mikrofona çarpmam. Şöyle bir bakayım. Çok yakın gösteriyor lan. Tamam. Tamam, hazırım. Şu an hazırım. Şimdi ne varmış? Sandbox, Options, Credits falan filan. Ben direkt Play Game diyeyim. New Game diyeyim. Oo. Evet, eski anlara geri dönüyoruz. bin dokuz yüz on iki saat on bir kırka. Oo, gerçek fotoğraf lan. Batmadan önceki fotoğrafı. The ship will lie in the striped at the bottom of the ocean until discovery bin dokuz yüz seksen beş.
İki gas pumps and the anamına.
Ha aynen. Şimdi Titanic V R. Evet. Şimdi bize bu deneyimi yaşatacak. Yaşat bakalım bana deneyim. Nasıl bir deneyim yaşatacaksın baba? Ee, gidiyor bu yazı. Bir şey var mı? Yok. Oha. Ne oldu lan? Denizin altında mıyız? Niye yukarıda öyle bir şey gözüküyor? O ne oğlum? Yüz gibi gözüküyor lan. Oğlum bu yaklaşıyor. He. Hey.
Excited?
Denizaltı lan bu. Biz denizin altındayız. E, ayak mayak hiçbir şey yok oğlum bende. He, deniz altındayız.
All right, I've reached the seabed. Can't see much.
You're still a couple of hundred meters out, and back to manual control.
Tamam.
Shall we run an equipment test?
Ha, deniz altını kullanıyoruz böyle. Anladım. Kullanıyoruz deniz altını. Yo, istemiyorum.
That's all right. I'm good.
Tamam.
Okay, you'd better place a marker before we head too far. Interact with the button next to the map to place one.
Ha, kullanıyoruz. Dur bakayım.
Marker's been placed.
You can head towards the bow.
Tamam, güzelmiş.
So, I had a call from our main sponsor.
Bu ne yapıyor?
Problem?
Oo, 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 oo.
No, all fine. Just voicing her excitement about us finally diving. Said she's looking forward to seeing what we can do.
Oğlum bunlar ne güzel lan oynanıyor.
I've set up a call for eight p m this evening.
Oğlum bir sürü düğme var lan.
For forty-five thousand dollars a day, let's just hope we find something.
Hepsine basayım ben. Ha, bu ışığı açıyor.
Never mind the money. My doctorate is riding on this.
Tamam git baba. Ha tamam, anladım.
Tamam. Tamam, bu burada. Ha, burada fenerle arayacağız. Aa, T B'sinin nikahına gidiyor oğlum bu. Oğlum gitti lan bu. O kapkaranlık oldu her şey. Buralarda ne var? Bir şey yapamıyor mu? Baba bir şey değil mi? Biz çıkalım bundan. Biz bunu beceremeyiz. Vallahi hepsine bas. Hepsini açık bırak. Hepsini açık bırak. Bunlar ne? Hiçbir şey. Yo yo baba, biz çıkalım bundan. Biz bunu beceremeyiz. Ne oluyor lan? Oğlum çık şundan. Korkmaya başladım ya.
Şekilde ifade etmese de bir göç bir göç korkusu
Ben direkt şuna geçeyim. Aynen o ana gitmek istiyorum ben baba ya. Aynen ya. Götür beni. Ee, o diyor rahatla diyor bana. Tamam. Bu hemen battı an galiba. Tamam, ben rahatladım şu an. Çok rahatım. Ee, bu buzdağına çarpmış. Kaptan Smith kadınları ve çocukları şey yapıyormuş. Yaşam gemisine mi bindiriyormuş işte, şişme botlara mı ne bindiriyor ne her ne şeyimse ya. Tövbe tövbe. He, geldik. Şu an Titanic'teyiz. Aha.
This way, women and children.
Tamam. Aha kaptan.
Head for that ship on the horizon.
Kaptan, what is this problem?
Fiko, fiko, fiko. Surely they can see our rockets, sir. If they can,
Bağırma lan milletin içinde.
Siktir git! As quickly as you can. Aye, aye, sir.
Aha, oradakiler ne yapıyor lan? Aa, onu belden kavramış. O erkek mi lan o?
Quickly now. Women.
Eyvah eyvah. Titanic'te böyle olaylar mı yaşanıyormuş? <laughs> Ee, tamam.
Where are we going? Shh.
Dedi nereye gidiyoruz dedi.
We're going on a little adventure. We'll be back soon.
Şş, tamam, sakin olun.
Over here.
Herkes sakin olsun.
Let's try. Just see my wife needs help with the children.
Aa, adam almıyorlar lan. Sadece kadınlar ve çocuklar. Yürü git lan. Geri bas.
What's the meaning of this? Is this a drill?
Aha. Bu ne yaylana yaylana konuşuyor lan?
I need you.
Tamam.
We'll just have to for now.
But
Don't worry, Marie.
Tamam, sen onları bırak, ben şey yapacağım, onları koruyacağım.
I'll get on another boat. You go ahead.
Hadi.
Daddy, I don't want to go without you.
Şş, heyecan yok, heyecan yok.
John, I don't see any men boarding lifeboats.
Her şey kontrol altında. Her şey kontrol altında.
Sure, there's other boats further down. David, help your mother.
Önce kadınlar ve çocuklar. Hehehe. <laughs> Ergeni de almadılar.
He's just a boy.
He's just a boy.
Ergeni de almadı.
He's...
on altı yaşında mı?
God's sake.
Oğlum tamam lan işte,
Do something, John.
Is there nothing you can do?
erkek olmuş on altı yaşında.
My wife can't manage alone.
I'm afraid not, sir. Captain's orders.
Hey, the officers are letting the boys leave on the other side.
Tamam, tamam.
You must hurry.
Thanks, friend.
Ne yapıyoruz şimdi?
Take the baby. Look after Emily. We'll get on another boat.
Tamam tamam. Tamam hacı amca, sen merak etme, çocuklara iyi bakılacak. Tamam, teselli ediyor onu.
Emily, go to your mother and sister. We'll see you again soon.
Güzel. Bu ablamız ne yapıyor?
Daddy, don't go. You have to come with us.
O da diğer oğlunu teselli ediyor.
We won't be able to find you.
Shush now, love. You're going on the boat with your mum and your sister.
Lan oğlum bir gemiyi süremediniz lan. Nasıl kaptansınız lan?
We'll be along shortly, I promise.
Başlarım lan, ben burayı terk ediyorum.
Çocuklarım o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Hadi bakalım.
İniyoruz. Aha. Aha teyze. Teyze ne yapıyorsun? Ey.
There, there, sweetheart.
Tamam tamam sen o teyze benim önüme geçti lan.
My believe there's any real Oh, no, dear.
Tamam tamam sakin ol.
I saw men locking the watertight doors as I left my cabin.
Arkada kim var?
I'm sure we will be back on board soon.
Burada da bir tane ma maraba var burada. Burada da bir tane maraba var. Aha. Şş, hayırdır oğlum? Ne yapıyorsun lan, buraya mı gireceksin? Çakala bak. Burada sadece kadınlar ve çocuklar var. Ben yokum kesinlikle. Neyse çaktırma. Ben de kurtulacağım buradan.
Otherwise, how can all the passengers leave the ship?
How's your ankle, Helen?
Tamam sakin ol. Sakin olun. Bir şey yok.
Tumble boarding the boat.
Bir şey yok.
Swollen. A lock and can look over it. At least this could make an interesting story for your next novel.
Tamam. Aa, sallanıyor.
Yes, well, perhaps this type of adventure novel suit current.
Sallanıyor. Tamam hanımlar, sakin. Heyecan yapmaya gerek yok. Kurtulacağız hepimiz.
Quite the ending to our adventure that I was expecting. <laughs> Do you remember Father's face when we arrived?
Aha, aha. Ne oldu lan? Ben de sallandım.
Bismillah, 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 bismillah.
Aa, bebek ağlıyor lan.
Hold off! I can't manage this boat with only one seaman.
Are there any sailors aboard? Present yourselves.
Ana, e, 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 ne oluyor? Bu bizim üstümüze düşmesin lan. Ben hep böyle gemiye memiye binerken tırsıyorum ha. Çocuğa bak lan, yazık lan.
Swing over that loose rope. Ready.
Ready. Okey, maraba.
It's so dreadfully cold tonight.
Evet, bu gece çok soğuk.
How long must we sit in these boats?
Till morning. Be glad you're in here and not
Ya oğlum, o bu değil de bebeğe yazık lan.
I wasn't a pleasant man.
Maraba bizi dengeli indir ha.
Perhaps that explains why the sailors on the deck seemed almost unprepared when lowering this lifeboat.
Aha. Aa, fişek atıyorlar. Drop düşecek biraz sonra.
And why our lifeboat has only three.
<laughs>
Help! I I'm trapped! Help!
Aha. Aa.
Mommy, I'm scared.
Eyvah, korkma korkma. Her şey iyi olacak.
Get ready to release the ropes.
Evet. İndik denize. Tamam. Marabalar sürecek şimdi bizi. Endişe etmeye gerek yok. Yalnız bu teyze çok rahat ha. Sabahtan beri ona bakıyorum da. Teyzede hiçbir mimik hareketi yok.
Ağzına sıçtımın kahpesi seni.
Niye geldin Titanic'e? Onu da anlamadım.
Where are we heading? Towards the lights on the horizon, just off the port bow.
Bu konuşuyor buradaki maraba. Buradan çekiyorlar bizi. Benim arkamda da bir tane var. O kürekle ters bir hareket yapma. Dur lan.
Look, child. Look what I have here.
Aa, aa, orada bir tane köpek var.
He's friendly. He won't bite.
Kedi.
Would you like to hold him?
Oğlum o tavşana benziyor lan. Hii, hii.
Yes, Mum.
We should have stayed on deck with Queeg.
Hii. O da ağlıyor lan. Diğerleri de indi. Başka var mı? Oralarda da indi. Dur bakayım, ayağa kalkayım. Yok herhalde lan, iki tane gözüküyor.
And what if there is real danger?
Aa yok, üçüncü burada.
Tamam.
This fog on the horizon.
Şimdi batacak mı bu? Batacak herhalde.
Any blankets?
Aa, havai fişek atıyorlar.
I don't
İşaret fişeği atıyorlar.
There are a few here.
Yes, some here too.
Oo, o ne lan? Aha.
Oh, officer, officer, look.
Aha. Vay şerefsiz.
So sorry, I, I can't swim.
Coward. Get over there and start rowing.
O yüzemez. Yüzme bilmiyor. Kolu da kırılmış galiba.
I broke my arm. That's why I can't swim. Please, please, sir. Please,
Please. Atın lan şunu.
Sit down then.
Otur lan aşağı. Otur, bu herifi sevdim ben. Teyzem de ha, çocuğa verdi üstündeki kabanı.
Best we keep that baby warm.
Teyze vefalıymış.
Are you warm enough, Emily?
Yes, Mom.
Ha, bebeğe yazık lan.
Children yourself.
Aha oğlum bu Titanic yamulmaya başladı lan.
I wonder if the others made it to the boats.
Eyvah, hala millet içinde ha.
In the water by now.
Neyse biz uzaklaşalım, çaktırmayın.
No.
Eyvah.
The lights don't seem to be getting closer.
Eyvah oğlum batmaya başladı bu.
They're just reflections on the water.
No.
Buz kütlesine çarptıktan sonraki anlar bunlar arkadaşlar. Onlar gitti. Valla safları sıklaştırın, bir namaz kılalım yani burada.
The movement will warm us.
I am in charge of this boat.
Abla neye itiraz ediyorsunuz? Neye itiraz ediyorsunuz?
Oh my. Look at the angle of our ship.
Manyak mısınız siz lan? Eyvah.
But it's unsinkable.
Okyanus yutmaya başladı.
She'll sink.
But the watertight door should keep her afloat.
We only glanced.
Kaçamazlar, kaçamazlar. Gitti.
She isn't that damaged?
She'll founder. It's just a matter of time.
Gittiler artık.
What about those not in lifeboats?
Ee, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ruhlarına El Fatiha. Eyvah, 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 eyvah. İyice gitti lan. Oo. Valla gittiklerini şu an resmediyorlar. Bebek ağlıyor. O kolu kırık eleman nerede? Bak lan bak. İyi kurtuldun ha. Oo, şaha kalktı lan. Oo. Oğlum ağlamayın lan, üzülendim lan. Harbiden de böyle mi olmuş lan? Üzüldüm lan. Eyvah. O ne lan? Ne yüzüyor lan öyle de ne ya? Buz parçaları. Ee, gitti, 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 gitti. Harbiden de gitti. Yuttu lan. Koskoca okyanus yuttu. Tam okyanusun ortasında. Vallahi abi güzel bir deneyim ya.
Oo. Ana elektrikleri gitti. Bağırmayın, bağırmayın, bağırmayın ablacığım. Sakin, sakin. Oo, oo, ananı satayım. Gemi ikiye bölündü lan.
There's nothing we can do.
Koskoca gemi nasıl yarıldı lan? Oo. Bir, iki, üç, dört, dört, dört tane şey var. Gemi var. Ananı satayım. Zifiri karanlık. Okyanusun ortasında. Abla vallahi gitti. Gitti abla. Of. Of. Kötü, kötü. Kötü. Gitti. Son yere de gitti. Tamam, tamam, tamam ağlamayın. Bak teyzem ağlamıyor, bak teyze.
We must go back.
Ne, ne geri mi dönmeliyiz? Dalga mı geçiyorsun?
People are dying. Can you not hear them?
Ne geri dönmesi ya? Yürü lan. <laughs> Manyak. Yaşayanlar vardır falan diyorsun da. Zor.
I hope you will be able to live with yourself after this.
Zor.
What about Daddy?
Valla dedi gitti dedi. Eyvah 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 eyvah. Hüzünlendim lan ben de. iki bin iki yüz insan Titanic'in içindeymiş. bin dört yüz doksan altısı herhalde katledilmiş. Doğru telaffuz ediyorumdur umarım.
Bir yanlış yok.
Aha. Harbiden de böyle olmuş. Baksanıza lan. Oğlum ne kötü bir şey lan. Ve biter. Buralarda da yine az evvel oynadığımız yerler var. Farklı bir şey yok. Ulan ben de hüzünlendim be. Neyi öğrenmiş olduk abi? Olmaz olmaz demeyeceksin. Oldu mu bir kere oluyor ve gidiyor yani. Koskoca gemi anasını satayım. Titanic bir buzdağından nasıl gitti beraber şahit olduk. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gözlerimi aldı lan. O zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.